Evet, Parkinson hastalığından bahsetmek istiyorum. Öncelikle Parkinson hastalığı nedir? Bundan biraz bahsetmeye çalışalım. Parkinson hastalığı aslında bir hareket bozukluğu hastalığıdır ana hatlarıyla. Gene beyinde bir takım sinir alanların dejenerasyonuna bağlı, yani yozlaşmasına bağlı bir hastalıktır. Beyinde bazal ganglion dediğimiz bir bölge vardır. Özellikle burada bir bölgede substantia nigra dediğimiz, pars compacta dediğimiz bölgede özellikle dopamin salgılayan hücrelerin bir şekilde kaybıyla ortaya çıkan bir bozukluktur. Halen günümüzde bir takım genetik faktörler olsa da bir takım çevre kirliliği gibi veya bir takım kimyasal ajanlar suçlanmış olsa da idiopatik dediğimiz Parkinson'da tam olarak sebebi maalesef bilmiyoruz. Peki hastalığın bulguları nedir? Öncelikle hareket sistemini etkileyen bir hastalık. İşte kolda veya bacakta veya dilde bile titreme, başta titreme. Bunun haricinde vücut katılığı, yani rigidite dediğimiz kas hareketlerinde özellikle sertlik. Bunun haricinde bradikinezi dediğimiz harekette yavaşlama, yüz ifadesinde yavaşlama, adım atarken ağır ağır adım atma, bulunduğu bölgede hareketle dönerken bile dönememe, harekete başlayamama gibi bir takım denge hareket bulgularıyla seyreden bir hastalık. Bunun haricinde Parkinson sadece hareket sistemini etkileyen bir hastalık değil, kognitif fonksiyonumuzu, bilişsel fonksiyonlarımızı da etkileyen bir hastalık. Yani nedir? Hafızada kayıp, bunama gibi bulgularla da seyredebiliyor. Her hastada değil. Ama önemli bulgularından bir tanesi de vücut dengesizliği, yürürken, hareket ederken. Peki kimlerde görülür Parkinson hastalığı? Parkinson hastalığı her yaşta görülebilir. Ama özellikle ileri yaş hastalığıdır. Yani kabaca şunu söyleyebiliriz. 65 yaş üzerinde, 60 yaş üzerinde neredeyse bazı bölgelerde toplumda %1 oranına kadar sık görülür. Bunun haricinde ailesel yatkınlığı var mıdır? Evet, ailesel genetik tipleri tariflenmiştir ama ailede bir Parkinson varsa mutlaka diğer bireylerde de Parkinson görülecek diye bir şey söz konusu değildir.